Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni hafta, yeni haftanın ejderi geldi. Bakalım birazdan onu çıkartmaya çalışacağız. İnşallah tek de çıkar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki haftanın ejderleri beni çok zorluyor ama bugün haftanın ejderlerini çıkarmak istiyoruz arkadaşlar. Yeni bir tane etkinlik gelmiş, ona da göz atacağız hep birlikte. Görevlerimiz var yapacak arkadaşlar. Çok işlerimiz var ve sizden de video sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız çok güzel olur diyorum. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim arkadaşlar. Let's go diyoruz ve bakalım arkadaşlar neler neler yapmışık. Kuluçkahanemde de iki tane yumurta var. Onlar da çatlamayı bekliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir meyve ağacımızı toparlayalım arkadaşlar. V I P'mizi etkinleştirelim arkadaşlar. Önemli. V I P'mizi etkinleştirelim ve hemen altın kasasını cukkalamak istiyorum. Bakalım altın kasasını aldık mı? Görevler var arkadaşlar. Görevleri tamamlamamız gerekiyor. Görevler nelerdir? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Ejder oyun tahtası geldi arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Ve arkadaşlar çok güzel bir tane ejder var burada ya. Pofidik pofidik alpaka ejder arkadaşlar. Alpaka ejder yumurtasına bayıldım. Böyle pufidik pufidik bir tane yumurtası var arkadaşlar. Bunu almaya çalışacağız, istiyoruz gerçekten. Çok güzel bir ejder. Hatta favori ejderlerimin arasına girebilecek bir ejder. Alırsak yükseltirim arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Haydi bakalım, let's go diyelim. Altınları topladık. Yiyecekleri toplayacağız. Ejderleri yavrulatacağız. Ejderleri besleyeceğiz. Savaşları kazanıp yaratıkları yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar görevler. Bakalım hepsini yapmaya çalışacağız. Öncelikle tabii ki hemen şuradan meyveleri alalım arkadaşlar. Görevlerimizi tamamlayalım ve ondan sonra ejder taht oyunu var ve onu da tamamlamaya çalışacağız. Haydi bakalım, let's go. Çoklu ekim dedim. Hemen bastım arkadaşlar. Tabii onu da göstermedik değil mi? Ejder taht oyunu burada arkadaşlar. Çok güzel bir harita var burada. Gördüğünüz gibi bunu da tamamlamaya çalışacağız. Bir şekilde almaya çalışacağız arkadaşlar buradaki ejderi. Bakalım elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Ejderleri biraz da zaten yavrutacağım. Tabii ki haftanın ejderi çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Haftanın ejderi de göstermek istiyorum. O da kıskanç ejder. O da çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bu hafta mükemmel ejderler gelmiş arkadaşlar. Bakın şu yumurtaya ya. Mükemmel bir tane yumurta var. İnşallah tek tek yakalarız arkadaşlar. Çizmeli kediyi almıştım zaten, biliyorsunuz ki dün bir tane efsanevi çiftleştirme yapmıştım. Hemen onu da kuluçkahaneye yerleştirelim arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar hemen buradaki ejderleri çıkarmaya çalışacağım. Yeni ejderler geliyor arkadaşlar. Bakın bir tane yumurta var karşınızda. Değişik bir yumurta. O da çok güzel bir yumurta arkadaşlar. Şimdi hep birlikte ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda koca boynuz ejder. <laughs> Çok güzel ya.
Gerçekten mükemmel bir ejder. Hemen yerleştirelim. Gölge yerleşiminde yaşıyormuş. Gölgede benim çok yerleşimim var arkadaşlar. Çok yerim var. Bakalım şimdi hemen buraya gidiyoruz ve buradan hemen şöyle bir yere çat diye yapıştırdım arkadaşlar. Devam ediyoruz ve ejderlere çıkartmayı tabii ki elimizden geldiği kadar çok fazla istiyoruz arkadaşlar. Let's go diyelim. Bakalım arkadaşlar, gerçekten güzel bir ejder yine bizimle birlikte oldu. Elimizden geldiği kadar bütün ejderleri çıkartacağız arkadaşlar. Bakın şunun tatlılığına ya, koca boynuz ejder çok güzelmiş ya. Gerçekten küçük hali mükemmel. Bakalım büyük hali nasıl olacak? Kesin küçük haline benzemeyecek ama büyük hali de merakla bekliyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Dördüncü seviye getireceğim. Şimdi büyük hali geliyor, geliyor ve bu ne? Büyümedi ya. <laughs> Arkadaşlar koca boynuz ejder aynı kaldı. Dedim biraz daha büyür ama büyümedi arkadaşlar. Ama çok güzelmiş gerçekten. Koca boynuz ejder de mükemmel arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi dördüncü seviyede kalsın, devam ediyoruz ve bir sonraki ejderimizi hemen buradan da çıkartalım arkadaşlar. O da gelsin. O da çok güzel yumurta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel gözüküyor ya yumurtalar. Hemen ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve Buhar Punk ejder karşınızda arkadaşlar. Mükemmel değil mi şu ejderler arkadaşlar? Hemen yaşlıyorum. Metal, rüzgar ve su arkadaşlar, suya yerleştireceğim. Çünkü su elementi olan ejderleri hemen su yerleşimine alıyorum arkadaşlar. Şimdi burayı koyalım. Sonra düzenlemeleri yapacağız hep birlikte. Gelsin bakalım arkadaşlar. Güzel güzel ejderler yakalıyoruz gerçekten. Let's go. Tamamladık mı? Hayır, tamamladık. Bir tane ejderimiz kalmış burada, görüyorum. Burada aktif olmayan bir tane ejder var arkadaşlar. Ondan sonra yirmi tane elmas alacağız ama olsun, şimdilik böyle devam edelim. Ve burada da Buhar Punk ejder arkadaşlar. Bu nasıl bir ejder ya? <laughs> Gerçekten değişik yapmışlar şu ejderi gerçekten arkadaşlar. Şimdi hemen git besle ve bakalım, çok ağır şu ejder arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş yürüyor. Hemen çıkartmak istiyorum. Dördüncü seviye getireceğim. Bakalım arkadaşlar, büyük halini görelim. İşte bu be, Buhar Punk ejder nasıl da yedi. Katır kutur yedi gerçekten. Çok güzel yedi. Haydi bakalım arkadaşlar. Görevlere de bakalım arkadaşlar. Görevleri yaptık mı? Hemen ejder taht oyununa gidiyorum. Ejderleri besleyi tamamlamışım. Savaşları kazan ejderleri yavrulat. Hemen onu da yapacağım arkadaşlar. Bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Let's go. Yaratıkları göremedim bir türlü. Hala gelmediler. Güncelleme olmadığı için mi gelmedi bilmiyorum ama olsun, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Hemen buradan kıskanç ejderi istiyorum. Jilet ve gece gölge gelsin arkadaşlar. O sonuçlara baktık mı? Bakalım şurada Dracula varmış. Uzaylı kıskanç ejder istiyoruz burada. Cyborg var arkadaşlar. Yaprak bu ejder. Burada parçacık ejder arkadaşlar. Zehir ejder ve tohum ejder arkadaşlar. Şimdi burada kıskanç ejderi istiyoruz. Biraz zorlu gerçekten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun süreli ejderler var. İnşallah gelir şu kıskanç ejder. Tamam dedik. on iki tane denemeden sonra Bilirmiş arkadaşlar. Yoncumuz yine var. Haydi bakalım kıskanç ejder tek de gelsin artık. üç, iki, bir, tek tek kıskanç ejder geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor tabii ki arkadaşlar. Yine sekiz saatlik bir ejder. Cyborg ejder arkadaşlar. Şimdi bana yarı yarıya bir reklam verecek. Ben şu reklamı bir izleyeyim arkadaşlar. Sonra tekrardan geri döneceğim. Sonra bakacağız bakalım arkadaşlar. Tekrardan bir çiftleştirme yapabiliriz. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi hemen tekrardan bir tane çiftleştirme yapacağım. Bakalım haftanın ejderi gelecek mi? Let's go dedik. Bakalım arkadaşlar. Jilet ve gece gölgesi. İşte kıskanç ejder burada. İkinci denememi yapıyorum. Let's go arkadaşlar. üç, iki, bir gelsin kıskanç ejder. Artık ışıklar görmek istiyoruz. Aga be, uzaylıydı bu ya. Fake yedik ya arkadaşlar. Kıskanç ejder zannettim. Değil herhalde. Uzaylı diye hatırlıyorum bu yumurtayı arkadaşlar. Hemen kontrol etmek istiyorum ya. Maalesef ki arkadaşlar bunun yumurtası farklıydı ya. Yeşil olduğu için bir anda fake yedik. Uzaylı ejder yumurtası çıktı karşımıza. Ama olsun arkadaşlar. Ama on yedi saatte çok fazla ya. Şu an Kronos çalıştırmak isterdim ama Kronos'u çalıştırsak bile yetmeyecek. Bakalım şimdi hemen görevlere gidiyorum arkadaşlar. Bunu da yaptık. Bir yaratıkları yakalama kaldı. Maalesef ki yaratıklar çıkmadı arkadaşlar. Bize savaşlar var. Savaşları zaten hallederiz hemen iki dakikada. Burada hemen gidiyorum. Sizlere dün göstermiştim. Burasını tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen gidelim şuradaki savaşları çatır çutur halledelim arkadaşlar. Hep birlikte. Nerede şu perşömenlere gitmemiz gerekiyor. Perşömenlerden güzel altın geliyor. Perşömen mi kalmamış haritada ya? Aga be, burada var işte bu be. Hemen anda kazan biletimle hemen iki tane de savaş tamamlayacağım arkadaşlar. Şuradan çat diye geçtik ve görevleri de tamamlamamız gerekiyor. Onun da süresi var. Görevlerin de süresi var arkadaşlar. Görevleri tamamlamayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kırk üç dakika kalmış burada ve ben burada savaşları kazanmam gerekiyor. Aga be, bütün savaşları kazanmam gerekiyormuş herhalde arkadaşlar. Hemen onu tamamlayalım ya. Ben iki tane zannettim ama daha fazla gerekiyormuş. Muhtemelen bütün hepsini harcamamız gerekiyor ama perşömen kalmamış şu adada ya. <laughs> Varmış ya, alt kısımlarda varmış. Bakalım hemen şöyle hızlıca kazanalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da çok güzel altın geliyor. Siz de yapın yani bir milyon altın kazanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yaparsanız çok güzel ilerlersiniz. Altın da kasarsınız. Benden size bir taktik olsun. Bazı arkadaşlarımız soruyor. Abi altın nasıl kasıyorsun? İşte böyle arkadaşlar. Şuradaki savaşları yapıyorum ve perşömenleri her zaman toplayın arkadaşlar. Ne güzel birer birer milyon altınlar geliyor ve on defa yapsanız arkadaşlar on milyon paranız olur. Bu kadar basit. Ama tabii ki biraz ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar adada. O yüzden de ejderlerinizi besleyin. Beslemeyi unutmayın. Ejderlerinizi güçlendirin arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki haritadaki savaşları tamamlayın diyorum. Ve güzel bir taktik vermiş oluyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Gördüğünüz gibi hepsini tamamladık. Yeter gari, daha görev tamamlanmıştır. İşte savaşları kazan. Bir tek yaratıkları yakalama kısmı kaldı arkadaşlar. Onu da hemen şöyle ayarlardan bakıyorum. Ayarlarda böyle indirebilir içerik var arkadaşlar. Gerçi hepsi toplamışık. Nedense çıkmadı. Bilmiyorum, bana yaratıklar çıkmadı. Yaratıkları toplamak isterdim ama maalesef şu an yaratık göremiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle devam edeceğiz. Haftanın ejderi bugün gelmesi isterim ama maalesef ki haftanın ejderi de bugün gelmedi bize. Tabii ki bizi haftanın ejderleri hep zorluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ama ileriki zamanlarda şu haftanın ejderi çıkarmak istiyorum. Ama en çok çıkarmak istediğim ejder de şu ejder arkadaşlar. Alpaka ejder ya. Gerçekten çok güzel bir ejder. Hemen arkadaşlar şu ejderi almaya bakın. Gerçekten çok güzel bir ejder. Şurada da bir ejderimiz var. Paul Veles ejder arkadaşlar. Bunu almamız biraz zor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şuradaki ejder oyun tahtasında arkadaşlar biraz o ejder zor çıkıyor. Antik ejder. O yüzden de dediğim gibi şuradaki ejderi almamız, alpaka ejderi almamız yeterli olacaktır. Tabii basamak taşlarının hepsini toplamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar bunu da hep birlikte ileriki zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Bir de burada kahraman meydan okuması var arkadaşlar. Bunu da tamamlamaya çalışacağız. Burada da çok güzel bir tane ejder var arkadaşlar. Ona da hemen bakmak istiyorum. Aslan balığı ejder. Bu hafta gerçekten mükemmel ejderler var. Hepsini almaya çalışın arkadaşlar. Siz de bırakmayın, deneyin. Eğer ki çizmeli kedi ejderi çıkardı siz arkadaşlar. Ben de ileriki zamanda bütün hepsini yapacağım. Ve hep birlikte tabii ki yine videoları göreceğiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.